Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Muharrem. Bugün sizlerle ekran kartınızın bilgilerini nasıl öğreneceksiniz onu göstereceğim. Öncelikle Chrome açıyorsunuz. İnşallah açılacak bugün. Buraya GPU-Z yazıyorsunuz. Ben size linki aşağıda bırakacağım. Oradan siz indirebilirsiniz. Buna basıp indiriyorsunuz. İndirdiniz. Ben indirdim. Kurdunuz. O kadarını da biliyorsunuzdur. Giriyorsunuz. Evet dedik. Açılıyor gördüğünüz gibi. Açılmasını bekliyoruz arkadaşlar. İnşallah açılacak. Evet arkadaşlar, 10 yıl sonra geldim. Şu an 31 yaşındayım. Gördüğünüz gibi videoyu çekiyorum. Burada aşağıda arkadaşlar, aşağıdan başlayayım. Ekran kartınızın sürümü, yani yapılandırması olması lazım. Yapılandırıcısı olması lazım. Benimki OpenGL. Yok, OpenCL mi? CL yazıyor. Burada işte ekran kartınızın hızı, megabaytı, gigabaytı. Tabi megabayt da olabilir sizinki, bilmiyorum. Nerede DDR, ha. DDR3 ve Micron oldu burada yazıyor. Buradaki şu an kullanılan hızlar yazıyor. Burada daha başka bir şey yok. Gördüğünüz gibi bu kadar da like ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.